Dostlar selamlar. Özel Güvenlik Merkezi kanalımıza hoş geldiniz. Bildiğiniz üzere kanalımızda bir sürü faaliyetimiz oluyor. Birçok faaliyetimiz var. Ee, özel güvenlik görevlilerinin sınava hazırlığından tutun da sonraki bütün aşamalar, hatta iş yerinde çıkan problemlerle ilgili de yanınızda olmaya devam ediyor Özel Güvenlik Merkezi. Maalesef her zaman güzel haberlerle karşınıza çıkmıyoruz. Bazen de olumsuz haberlerle karşınıza çıkıyorum. İşte bu da olumsuz haberlerden bir tanesi. Zaten başlıktan da anlayacağınız üzere özel güvenlik bıçaklandı, zanlılar serbest bırakıldı. Öncelikle bir haberimizi okuyalım. E, görüntüleri izleyelim. Ondan sonra da e, üzerinde konuşmamız gereken bir şey varsa onları da konuşalım. Şöyle bir bakalım. E, haberin detayını o g g merkez nokta com web sitemizden de bakabilirsiniz. Gerçi ben buradan size okuyacağım ama farklı haberlere bakmak için de yine o g g merkez nokta com web sitemize de bakabilirsiniz. Haberin başlığı şöyledir. P T T'de güvenlik görevlisi bıçaklayan baba oğul serbest bırakıldı. Batman'da sıra numarası yüzünden çıkan tartışmada güvenlik görevlisini sırtından bıçaklayarak yaralayan baba ve oğul ifadeleri alındıktan sonra adli kontrolle serbest bırakıldı deniyor. Şöyle de bir başlık resmi var. Haber ne şekilde? Şu şekilde. Batman'da sekiz Mart'ta Merkez P T T Müdürlüğü'nde iddiaya göre sıra almadan işlem yapmak isteyen M S Y ve oğlu S Y ile gişe görevlisi arasında tartışma çıktı. P T T'de görevli güvenlik görevlisi Faik Erder tartışmaya müdahale etti. Tartışma kavgaya dönüştü ve güvenlik kamerası kayıtlarına göre M S Y güvenlik görevlisi Er'e sırt Er'i sırtından bıçakladı. Faik Er ilk müdahalesinin ardından Batman Eğitim ve Araştırma Hastanesi'ne kaldırıldı. M S Y ve oğlu S Y gözaltına alındı. D H A'nın haberine göre Faik Er tedavisinin ardından taburcu edilirken emniyetteki işlemlerinin ardından adliyeye sevk edilen şüpheliler çıkarıldıkları mahkemece adli kontrolle serbest bırakıldı. Adli kontrol şartıyla serbest bırakılmışlar zanlılar. Bir de şöyle bir e, görüntülerine bakalım madem. Videosuna bakalım. O nasılmış? Şöyle hemen. Bakın burada tartışılıyor. Oğul S'ye geliyor. Bakın güvenlik görevlisine yumruk sallıyor. Halbuki güvenlik görevlisi duruyor sadece. Bakın hemen şurada da ne oluyor? Bıçaklıyor. Görüntüleri tekrar izleyelim şöyle bir. Bakalım.
Bakın güvenlik görevlisi duruyor. Aslında olayı yatıştırmak istiyor. Bakın oğul yumruk salladı. Baba da geldi. Burada tam da şurada gördüğünüz üzere sırtından bıçaklıyor. Gördüğünüz gibi. Tam da şurada e, sırtından bıçaklıyor güvenlik görevlisi arkadaşımız. Şimdi buradaki yanlışlardan bahsedelim. Öncelikle haberle, haberde ne diyor? Önce haberi tekrar sizlere göstermek istiyorum dostlar. Haberi size tekrar göstermek istiyorum. Ee, şöyle bakalım. Haberde diyoruz ki Batman'da sıra numarası yüzünden çıkan tartışmada güvenlik görevlisini sırtından bıçaklayarak yaralayan baba oğul ifadeleri aldıktan sonra adli kontrole serbest bırakıldı. Ee, tekrar okuyalım. P T T müdürlüğüne göre işte e, müdürlüğünde iddiaya göre sıra almadan işlem yapmak isteyen M S ve oğlu S ile gişe görevlisi arasında tartışma çıktı. P T T'de görevli güvenlik görevlisi Faik Er de tartışmaya müdahale etti. Tartışma kavgaya dönüştü. Bu nokta önemli. Tartışma kavgaya dönüştü. Özel güvenlik görevlisi kavga etmez. Özel güvenlik görevlisi müdahale eder. Özel güvenlik görevlisinin yaptığı kavga değildir. Müdahaledir. Olaya müdahaledir canlarım. Bunu her zaman bu şekilde dile getirelim. Biz de burada mesela yanlış e, şey yapıyoruz, telaffuz ediyoruz. Özel güvenlik görevlisinin yaptığı kavga değildir. Şöyle bir ana ekranımıza dönelim. Dostlarım, tekrar söylüyorum. Görevi başındaki özel güvenlik görevlisi kavga etmez. Olaya müdahale eder. Bunu bu şekilde ifade etmek gerekir. Özel güvenlik görevlisini bıçaklayan zanlıların da adli kontrol şartıyla serbest bırakılması ülkemiz açısından utanç vericidir. Peki bu arada bu olaylar olurken, özel güvenlik görevlileri bıçaklanırken, özel güvenlik görevlileri öldürülürken, hastanelerde, postanelerde, her yerde böyle saldırılara maruz kalırken sevgili sendikalar, sevgili özel güvenlik dernekleri, sizler ne yapıyorsunuz? Nasıl bir açıklama yapıyorsunuz? Özel güvenlik görevlilerini bir araya getirip böyle olaylara çözüm bulunması, bu tür olayların ağır şekilde cezalandırılması için ne gibi girişimleriniz var? Özellikle sendikalara sesleniyorum. Abdurrahman Konyar Bey'e sesleniyorum. O kadar ben özel güvenliklerin hakkını savunuyorum diye çıkıyorsun ortalarda geziyorsun. Ne yaptın bunun için? Abdurrahman Konyar ne yaptın? Bunun için ne yaptın? Nasıl bir açıklamada bulundun? Özel güvenlik görevlileri o şeye, mahkemeye müdahil oldun mu? Değil mi? Oldun mu? Olmadı.
Bununla ilgili ol, olduysan da ben bilmiyorsam da özür diliyorum şimdiden ama gerekli açıklamayı bekliyoruz. Özel güvenlik görevlilerinden e, para alan sendikalar ne yapıyorlar? Bu tür olayların gündeme gelmesi için kanun koyucu tarafından bu olaylara e, karşı tedbirler alınması için ne gibi başvuruda bulunuyorsunuz? Yani kanun koyucu derken mecliste ne gibi çalışmalara bulunuyorsunuz? Meclisteki e, vekillere yardım istiyor musunuz? Şu yönde bir kanun çıkarılsın. Özel güvenlik görevlisi darp edildiğinde veya kendilerine mukavemet edildiğinde şu şekilde bir önlem alınsın, şöyle bir ceza getirilsin, caydırıcı bir önlem olsun gibi bir şey yapıyor musunuz? Böyle faaliyetlerde bulunuyor musunuz? İnşallah bulunuyorsunuzdur ki sanmıyorum. Eğer ki bulunuyor olsaydınız şimdiye kadar biz şu anda bu konuları konuşmuyor olurduk. Peki. Sevgili özel güvenlik görevlisi ve özel güvenlik görevlisi adayı arkadaşlarım, biz burada her zaman yine özel güvenlik görevlilerinin arkasında duracağız. Yine problemleri dile getireceğiz. Takipte kalın. Biz de bu olayı takip etmeye devam edeceğiz. Bir başka canlı yayında veya videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.